Ve sevgili Oğlak Burcu, yükselen Oğlak ve Ay Burcu Oğlak olanlar, bakalım bir hafta içinde neler olabilir? Kartların enerjisi bize bu hafta neler anlatacak sevgili Oğlaklar? Evet, çok e, kar, böyle karman çorman bir şeyin içinden çok güzel bir şey doğacak sevgili Oğlaklar. Belki şu anda hani kaotik hissettiğin, ya nasıl olacak bu belirsiz, kendimi çok sıkışmış hissediyorum dediğin bir şeyden e, böyle bir güzellik, böyle bir huzur, belki bir ilişkide çözülme, hani rahatlama, bir şeylerin ortaya çıkması, buluşma, görüşme, huzur, mutluluk, böyle bir enerji veriyor. Bir buluşma var. Eğer aşk konusundaysa şu anki odağın bir buluşma, yüz yüze görüşme var. Eğer iş konusundaysa özellikle bir hafta on gündür böyle kendini sıkışmış gibi hissediyorsan e, güzel bir görüşme var. Belki bir proje sunumu, e, belki bir davet, iş görüşmesi ve sana çok iyi gelecek. Bu sanki yeni bir süreci başlatacak hayatında. Bu görüşme bu hafta çok önemli gözüküyor sevgili Oğlak Burcu. Devam edelim bakalım, haftaya güzel enerjilerle başladık. Ben şöyle bir kart çekmek istiyorum. Genel haftanın enerjisi diyerek sevgili Oğlak Burcu. Bir de bir ben böyle bakmak istiyorum. Para Kraliçesi. Hey be Oğlaklar. Çok güzel bir kart çektiniz. Şimdi e, bu zaten sizin elementiniz. Toprak elementi. Ve bir konuda bu haftanın enerjisinde e, sürecin kendiliğinden gelişeceğini söylüyor. Böyle pek bir müdahaleye gerek kalmadan böyle kendiliğinden düzelme, e, böyle kendiliğinden iyileşme, böyle bir enerji verdi bana kartlar. Belki bir barışma olabilir, belki işlerde bir açılma olabilir. Haftanın enerjisi para kraliçesi. Hadi bakalım diyelim, devam edelim. Kupa dörtlüsü, kılıç şövalyesi, kupa altılısı ve kupa üçlüsü. Şimdi burada bir insanların bir araya geldiği bir etkinlik, organizasyon, buluşma var görünüyor. Birkaç kişi burada bir araya gelecek ve burada senin için önemli konular konuşulacak. Seni de çok ilgilendiriyor. Hatta e, o ortama iyi ki gitmişim diyeceksin. Çünkü ilk başta bir gitmek istemiyorsun, biraz isteksizsin. Sonra hani iyi hadi ben de gideyim dediğin bir ortam. Orada senin için çok güzel şeyler var. İyi ki gelmişim diyeceğim bir durum var. Ve e, orada biriyle tanışıyorsun görünüyor. Belki aşk, belki işle ilgili. E, bir şekilde hani hedefleriniz ortak bu kişiyle ve çok iyi e, birbirinizi tamamlıyorsunuz. Bir konu konuşulacak ve o konuda sanki aa ben de işte tam böyle bir şey arıyordum, sen mi yapıyorsun dersin ya. Ya da birisi bir şey arıyordur. Aa işte tamam e, siz mi yapıyorsunuz gibi böyle birbirinize yardımcı olma, destek olma gibi bir durum. Ya da Bir araya gelme ve orada tam da aradığınız gibi biriyle karşılaşma durumu olabilir sevgili oğlaklar. Bu hafta sosyal olmaya özen gösterelim diyorum. Peki devam edelim bakalım. <clears throat> Aa, hem seni izliyor, hem aklı kalbi sende, hem de bir şeylerin kendi kendine olmasını bekliyor. Ve bu kişi bayağıdır bekliyor. Yani ben diyeyim üç ay, sen de dört ay, böyle yaz başından beri, belki Nisan Mayıs'tan beri gündemde olan birisi bu. Diyor ki ben diyor hani bir şey yapmayayım da kendi kendine olsun. Aşk olsun, işte bir şeyler gelişsin. E, izliyor oradan seni, şey gibi belki bir şey paylaşıyorsun anında bakıyor. Ama adım henüz gelmemiş, böyle doğru anı bekliyor gibi görünüyor. E, bu hafta onun için bir milat, bir şeyleri bahane ederek seninle iletişime geçebilir. Hatta sen onun onun seni nasıl stalkladığını, nasıl aklının kalbinin uzun süredir sende olduğunu anlayabilirsin. Sana bir ipucu verecek aynı zamanda bu kişi. Hani sanki bak burada da bir şey var. E, bunu da çöz gibi. Hani bak burada senin için bir şey bırakıyorum, anla hislerimi e, gibi bir adım gelebilir görünüyor. Hadi bakalım. Devam edelim. E, şimdi burada sonuca gitmek istediğim bir süreç var. Sonuç yok ama ortada. E, süreç başlamış, sonuca henüz ulaşılamamış görünüyor. E, evet, ipuçları var. Bu hafta sevgili Oğlak Burcu hayatında çok önemli ipuçları alacaksın. O sonuca gitmek istediğin olay bir e, resmi bir süreç olabilir. E, bir atanma, bir işe kabul veya onay, böyle bir şey. Resmi bir kurumdan gelecek onayın, belki bir başvurum var. Hani iş başvurusu, vatandaşlık başvurusu, eğitim başvurusu gibi, çalışma izni gibi bir şey. Buradan sanki gelecek olan böyle yüz güldüren bir haber var sana. Ee, bunun için ama ipuçları da geliyor öncesinde. Senin gidip bir şeyler yapman, onları fark etmen lazım. Çok uzun zaman olmuş olabilir. Ee, burada senden belki bir daha bir evrak istenecek, bir daha bir toplantı istenecek. Ee, böyle ufak tefek detayları kaçırmaman gerekiyor. Böyle bir şey. Devam edelim. Şeytan kartı, değnek beşlisi, kupa sekizlisi, para altılısı ve para beşlisi.
Şimdi burada e, birisi var, resmen kaçan kovalanırı oynuyor ama kaçan kendisi. Nasıl olacak? Senin onun peşinden gideceğini düşünüyor. Sen bir kere gitmişsin onun peşinden ama bunun bir ikincisi olmayacak. E, çünkü anlamışsın onun nasıl olduğunu. Sen ilgi gösterdiğin zaman kendini geri çekiyor. Sen kendini geri çektiğin zaman aa ne oluyor, bir şey mi oluyor diye tekrar adım atıyor. Böyle birisi. Ama hani çekirge bir sıçramış, ikinciyi sıçrayamıyor bu kişi. O yüzden sana kendini açması gerekiyor. Biraz kızgın bu noktada. E, çünkü e, hayalleri suya düşüyor. Yani seni kendine çekemiyor. Hani gidiyorsan sen de demişsin ki tamam gidiyorsan güle güle o zaman. O da hadi ya nasıl güle güle, gelmiyor musun? Hani ay yazmıyor musun? Beni unutuyor musun? Benden vaz mı geçiyorsun diye böyle kendi içinde sorgulamalara giriyor. Sen de evet yani e, geliyorsan gel modunda görünüyorsun sevgili oğlaklar. Bakalım neler olacak. Şimdi mesaj kartlarınızdan çekeceğim. Mesaj böyle e, sanki soru cevap gibi yapacağız. Sizden isteğim aklınızdan en çok geçen o soruya odaklanmanız ve düşünmeniz olacak. Sanki biz sizinle karşı karşıya gelmişiz. Siz bana bir soru sormuşsunuz. Ben de sizin sorunuza istinaden burada kart çekiyorum gibi düşünün. Ve zaten karşı karşıya da geleceğiz güzellerim. Eylül ayında Kapadokya gezimiz var. Şimdiden kayıtları açıldı. Linkimiz aşağıda. Ee, oradan sayfayı inceleyebilirsiniz. WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Orada bir e, görüşme linki var. Oradan direkt sorularınızı sorabiliyorsunuz. Tur programını inceleyin. Orada belli mekanlar var. Onlardan bahsediyoruz. Onları inceleyin. Güzel bir gezi olacak. Ee, ve yüz yüze olacağız. Aynen böyle ben size kart uzatacağım ve çekmenizi isteyeceğim. Belki de sevgili Oğlak Burçları programımız çok keyifli. Şimdi evet, hazırsak, aklımızdan geçen soruyu sorduysak şöyle bir kartlarımı çekiyorum sizin için. Doğru olan gerçekleşecek diyor. Doğru, dürüst, gerçek olan şey. Hem gerçekler ortaya çıkacak, hem e, o doğru olan şey neyse onunla karşılaşılacak. Bir şeyin iç yüzü öğrenilecek ve hani böyle bir şey diyeceksin. Evet tamam yakaladım. İpin ucunu yakaladım. Buradan sonra artık ipi çekiyorum. Gitmek istediğim yöne doğru ipi çekiyorum. Olmam gereken yere doğru ilerliyorum diyeceğim bir süreç başlıyor. Sevgili Oğlak Burçları, çok güzel bir enerji aldım. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Gezi linkimiz aşağıdadır. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.